İnsanlar yokluk diyor Gökhan Bey. Yokluk bir şeyin olmaması. Yani bir şeyin az olması katiyen yokluk değil. Dolabı açtığınızda bir şey görememek bu ciddi bir yokluk. Sabah giderdi annem işe, ben kapıya çıkardım, korkardım yalnız kalmaktan. Bakardım böyle ekmek alan komşular beni kahvaltıya çağıracak mı diye. Sağ olsun çağırırlardı ama gözüm kalırdı yani o sofralarda. Ya da çağıran da bana ev temizliğini yaptırırdı. Sonra kahvaltıya oturturdu. Amenna yaparım, hiç problem değil. Bu şekilde annem bana verdi 1 lirayla ben öğlene kadar geçinirdim. Öğleden sonra okul vardı ve ben okula aç gidiyordum. Yani bir beslenme çantam yoktu. Taranmış bir saçım yoktu. Güzel kıyafetlerim yoktu. Okula beraber gittiğimiz bir öğrenci vardı. Aynı sınıftaydık. Annesi onu bırakırdı okula ama inanılmaz süslerdi kızını. Tokası pembeydi, ayakkabıları pembeydi. Onun da çantasını bana taşıttırırdı. Kimsesizim çünkü. Kimsem yok. Giderdik mesela. Bir markete girerdi. Kızının beslenme çantasını böyle doldururdu. O benim mesela travmamdır. Ülker'in bir muzlu gofreti var. Onu da alırdı. O kadar çok canım çekerdi ki. Bana hiç almazdı yani. Ömrüm boyunca bana şunu aldı diyebileceğim hiçbir şey yok ama ben orada çocuğum. Ya bunu yapıyorsun, benim bir beslenme çantam yok ve belli ki iyi durumda da değilim. Ben her markete gittiğimde, her market siparişi verdiğimde o gofreti ekliyorum. Bilinçsizce yapıyorum bunu, atamıyorum. Diyorum ki o zaman alamıyordum. Şu an alabiliyorum ve yani bunu canım istemiyor ama ruhumu doyuruyorum bununla.
Aşık olduğunuzda konuşmayın. Çünkü konuşmadığınız müddetçe benzerlikleriniz sabit kalacaktır. Ama bir kez konuşmaya başladığınız zaman aşk ortadan kalkar çünkü aşkın sağlığı bozulur konuşmaya bak.
Aa, çok iyi.
Çünkü konuşmaya başladığınız zaman artık konuşan aşk değildir. Konuşan erkek ve kadındır. Erkek ve kadın olduğu zaman da tabii ki dünyaya bakış açıları, beklentileri çok farklı olduğu için de yavaş yavaş aşkınızın sağlığı bozulacaktır. Konuşma ki yalan gelmesin.
Ya çok güzelmiş sahiden.
Ben tam CZN Burak olmaya yakın bir tane kız arkadaşım vardı. O kız arkadaşımla 2 yıl beraberdik. Ben de yeni CZN Burak olmaya başlıyordum. Ve dükkanda hemen lavabonun yanında merdivenin altında Harry Potter izledin mi Harry Potter'ı?
Evet.
Harry Potter'ın kaldığı oda var ya, <laughs> öyle bir odam vardı. O odanın içinde beni her gün beklerdi sağ olsun. Ben aşkın ne olduğunu onda öğrendim. Ve gerçekten abi çok sevdim ya. Yani çok da iyi bir insandı. CZN Burak olmanın bedellerinden biri de oydu. Onunla ayrılmam oldu. Çünkü gerçekten artık iletişim sağlayamıyordum ve sosyal medyaya tanışmıştım. Sosyal medyada gördüğüm iyi yorumlar, kötü yorumlar, bunlar tartamıyordum ve gerçekten hep enerjim düşüyordu.
Ne peki?
Onu da yansıtıyordum. Evet. O da beni Allah şahit hiç aldatmamama rağmen o da benim üzerime geliyordu.
Bu kız sana niye yazdı? Bu kız seni niye like'ladı? Bu bilmem ne şarkıcı bu. Bunun ne işi var sende? Sen de buna like atmışsın gibi problemler mi başladı?
Onlar başladı. O dönemde ben yeni CZN Burak oluyordum. Kendimi kanıtlamaya çalışıyordum. Ve CZN Burak olmak için de aslında ben kendi aşkımı feda ettim abi.
Nasıl feda ettin? Ne yaptın?
Benim o zaman geçirebilecek bir vaktim yoktu. Ben işime odaklanmıştım. Benim aşkım da işte, sevdiğim de işte.
Hanımefendi ne iş yapıyordu?
Sosyal medya. Benim için insanlar başka bir taraftaydı, o başka bir taraftaydı. Kafamda onu öyle bir yere koymuştum ki tüm dünya konuşsa ben bir tek onun sesini duyuyordum.
Ama sen bitirmişsin galiba.
Ben bitirdim.
Nasıl verdin bu kararı, bu kadar hayatının içine işlemiş bir kadın?
Çünkü galiba CZN Burak benim için daha önemli olduğu için.
Ama şimdi buradaki...
Evet biliyorum ama o an öyle gerekiyordu. Yapmam lazımdı benim bu işi.
Ne kadar oldu ayrılalı?
2020.
Daha yeni.
Yeni.
O zaman yani değil mi? Hiçbir şey kesin değil. Bu kadar aşkla anlatıyorsun hala.
Yok artık olmaz. Onun da hayatında başka biri var. Kim ne derse desin. Hayatıma çok insan da girdi ondan sonra. Ama ben aşkı gerçekten onda öğrendim. Buradan teşekkür ederim bana yaşattığı duygular için. Çünkü ben bilmiyorum bu duygu.
Burada mağdur oynama. Burada kızı terk etmişsin CZN olup.
Hayır, hayır.
Yani havada öküz döndürmek için kızı bırakmışsın.
Özür dilerim, özür
Kimseyi tekrar tekrar affetme.
Ya abla bu saatten sonra zaten yok.
Kimseye sana verilen değerden daha fazla değer verme. Kimseyi seni önemsemesinden daha fazla önemseme.
Yok.
Yoksa yarı yolda bırakılırsın.
Aynen öyle.
Tekrar tekrar affetmiyoruz. En fazla birini bir kere affedersin, iki kere affedersin. O zaman ne oluyor biliyor musun? Bile bile yapılan bir şey oluyor. Hata değil. Eğer ikiden fazla size karşı bir hata yapılıyorsa o artık hata değil, bilerek yapılan bir şey. İzin vermeyin. Kendinizi koruyun, sınırlarınızı koruyun, değerinizi bilin, ezdirmeyin kendinizi.
Şahsi hiçbir laf etmeyin. Bak bu erkekleri çok yaralar.
O ne demek?
Konu şu değil mi? İşte sen zaten bilmem nesin, senin zaten kafan çalışmıyor değil. Hayatım bak şimdi elde etmek için, adamı perişan etmek için şu laf. Hayatım ben seni seviyorum, sen değerlisin ama bu konuyu çözelim. Bu konuyu çözelim. Senin sevgimden bağımsız bir tartışmamız var şu anda. Seni seviyorum, sen değerlisin ama bu konuyu çözelim dediğinde ne olur biliyor musun? Adam der ki konu falan yok, ben çözdüm bile.
Ne olur?
Senin dediğin gibi olsun. Her şey üslup. Üslup, üslup, üslup. Tartışmalarda doğru üslubu eğer korursanız, zarif üslubunuzu, en sert sözleri yumuşak bir üslupla söylerseniz bir adam, yani bir şey söyleyeyim mi? Böyle sıranın en başına der ki ben bu kadını kesinlikle kaçıramam ya.
Eli belinden indir.
Ya bu kadın var ya, doğru kadın der, yemin ediyorum.
Heh.
Hep kadın müdürlerle çalıştım. Bir kadından çok şey öğrendim bir müdürümden. Çok sert sözler söylerdi. Normalde kızarım ben değil mi? Erkeğim ya, yeter derim. Ama ben her zaman hamur oluyordum. Derdi ki ya Adil ya, bazen hatalar yapardım işte. Ya o kadar salaksın ki çok sempatiksin derdi. Çok sempatiksin. Bu sana yakışıyor. Ben derdim iste benden ne istersen yapayım.
Böyle mi diyelim?
Gerçekten öylelerdi. Ya ama bir de şöyle bir şey var. Ya ne kadar salak bir insansın demek var değil mi? Aradaki farka bak. Bak aradaki farka bak. Üslup çok önemli. Bakın üslupla bir insanı resmen elinizin içine, avucunuzun içine alabilirsiniz.
Hiç böyle bir şey görmedim.
Tartışmalarda üslubumu nasıl ayarlayacağım dediğinizi biliyorum. Ayarlarsanız o adam sizin için her şeyi yapar. Deneyin görün.
İyi bir dostluk kuramadım. Tam benimle dost olacak insana ben sırtımı döndüm. Ya her şeyim var diye düşünüyordum yani. Paranın her şeyi satın alacağını düşündüğüm en kötü yıllar 98-99. Para her şeyi satın alır. Nah alır. Öyle bir şey yok. Yokmuş yani.
İnsanlar zamanla inanmamayı ve güvenmemeyi öğreniyorlar. İşte biz buna tecrübe diyoruz. Kalbiyle bağlantısını kesmiş insana tecrübeli diyoruz.
İlk tanıdığın hallerine aşık olduğun adamın sonra son hallerine kırgın olman ne acı değil mi?
Eşiniz ne yaptı size? Evet.
Yani aşık oluyorsun ilk tanıdığın hallerine, sonra son hallerine kırgın oluyorsun.
Ama çoğunlukla böyle.
Yüreğin hep pişman oluyor onunla birlikte olduğun için. Yanlış seçim olduğunu düşünüyorsun.
Aldatmak sadece birinin bedenine dokunmak değildir. Aldatmak sadece onun elini tutup gezip başkasıyla tozmak değildir. Eğer sen bir başkasına cevap verebiliyorsan, bir başkasına bir cümle dahi kurabiliyorsan, işte bu aldatmaktır. Aldatmak sadece fiziken yapılan bir olay değildir. Eğer bir cümle, bir kelime dahi yazabiliyorsan parmaklarınla bir başkasına, aldatmak aynı zamanda budur.
Hayat ne reytingden ibaret, hayat ne programdan, ne şöhretten, ne şandan, ne makamdan, ne mevkiden. Bir ölüm diye bir gerçek var.
Hepsi bitiyor.
Ve onu bilerek yaşarsak eğer kimse kimseyle kavga etmez, kimse kimseye kırılmaz. Ama yapacak bir şey yok.
İşte bunu fark ettiğimizde çok geç oluyor.
Bunu da başımıza gelince anlıyoruz maalesef. Keşke başımıza gelmeden anlayabilsek ama bunu başımıza gelince anlıyoruz. O yüzden hiç kimse kimseyle, yani mesela benim hayatım öyle bir değişti ki Selçuk'tan sonra. Kimseyle kavga etme şeyini hani gücümü harcamak istemiyorum yani.
Evet beni sevmiyor artık. Evet beni aldattı.
Kabullen. Evet ya, kabullen.
Evet beni bıraktı.
Evet.
Evet kaybettim. Yük atmak istiyorsanız insandan önce bunu yapmanız lazım.
Bunu yapın, kabullenin. O zaman hanımlara buradan ne diyelim?
Lütfen kabullenin.
Kabullensinler.
Ama kabullenip durmayın. Düzelin, toparlayın.
Yola devam.
Nasıl yapacağım ben bundan sonra deyin. Bir şeyi devam, aynen yola devam.
Yola devam.
Yani lütfen bir şey istiyorsanız ya da bir şeyin duasını ediyorsanız bereketlenmesi için hareketlenmeniz gerekiyor.
Evet.
Çünkü ben güçlü durunca hep herkes bir şey yükledi, bir şey taktı. İşte yani al bunu da yap, bunu da yap, bunu da yap. Sen güçlüsün, halledersin. Hadi sen büyüksün, sen yaparsın. Sen güçlü kadınsın, bir şey olmaz. Ay ben güçlü olmak değil, mutlu olmak istiyorum.
Sana değil çevreye güvenmiyorum. Hayır kardeşim, sen bana güvenmiyorsun.
Evet.
Benim herhangi bir ilgiye tav olacağımı düşünüyorsun. Herhangi bir bakışa yem olacağımı düşünüyorsun. Benim zayıf veya dik duramayan biri olduğumu düşündüğün için çevreye güvenmiyorsun.
Evet.
Çünkü partnerine güvenen şunu der. Ben ona güveniyorum. O nereye giderse gitsin sınırını da bilir, gereken sınırı da çizer.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü dünyanın hiçbir yerinde kontrolle sadakat sağlanmaz.
Kimsenin lafına sözüne takılmayın. Çok sevdiğim bir söz vardır. Bir kitapta okumuştum. Sizin hayatınızı bir gün bile yaşamamış insanların lafına takılıp hayatınızı kendinize